Selamun aleyküm arkadaşlar. Sezgin abim burada.
Selamünaleyküm cümleden.
Kurtuluyorum, gidiyor gidiyor. Aldık arabasını da gitsin gayrı. <laughs>
Öyle kurtulmak kolay değil. Dünkü konuştuğumuz, yani takip edenler zaten izlediyse görmüştür. Yarın mangalı yaktıktan sonra gideceğiz alana.
Ya kardeşim koç gibi araba aldın. Benden tutmuşsun yarım kilo tavuk mangalı istiyorsun ya.
Ha, tavuğa mı döndük?
Tabii öyle olacak. <laughs> Para kazanamadık bu hafta.
Bu hafta beleşe çalıştık diyorsun.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar videoda gelirken bir önceki videoda Sezgin abim direksiyondayken bahsettiydim size. Sezgin abimin makinayı aldık. Geçici plakalarını taktık. Buradan Eindhoven tarafından aldık Hollanda'dan. Plaka da aynı ismi gibi oldu. Sezgin Soykan. Adı soyadı. Allah kaza bela vermesin diyor. Arabamız 2009 Avantgarde Mercedes V6 E300 arkadaşlar. BlueTEC motor. Sezgin abi bunlar ne lan?
Ne kardeşim?
Deterjan meterjan var orada.
Birader şimdi hani
Ya bir dur, savunma yapma bana.
Bir dakika.
Bana savunma yapma arkadaşlar. Gel böyle gel. Arkadaşlar. Türkiye'den biz buradan Türkiye'ye giderken doldurup gidiyor. Bu da Hollanda'dan Avusturya'ya götürüyor. Duydunuz mu?
Şimdi birader bak.
Gurbetin gurbetini mi yaşıyorsun la? Hayırdır la?
Kardeş biz şimdi Hollanda'ya geldik. Malum korona var.
Evet.
Hollanda'yı temizleyeceğim. Almanya'yı temizleyeceğim. Avusturya'yı temizleyeceğim. O yüzden Aynen öyle yıkaya yıkaya gideceğim.
Ha bunları dökerek gideceğim. Ulan bu ne kadar çamaşır suyu şu bu neyse.
Mikropları sileceğiz.
Arkadaşlar arabamız bu.
Ha bir de meşhur Hollanda'nın enerji içeceği dedin. Deneyeceğiz giderken.
Angebota düşmüş 5 euroya kolisi de. <laughs> Gördüğünüz gibi ben pek araba tanıtmayı bilemem arkadaşlar da. Şunu
Araba tanıtma senden başka daha iyisini kim yapacak?
kimse yapamaz diyor ki.
Ya.
Arkadaşlar bu arabayı niye aldık? Kilometresi orijinal 155 binde. Birinci sahibinden. Galeriye geldi araba. Eindhoven'da, Hollanda'da. İşte standart. Abi bunda şey de yok ya. Bardaklı. Otomatik çıkmıyor benimki gibi. Neye yarar ya? Kaldıraç şu arabayı.
Şimdi eski araba olduğu için yenilerle biz şey yapamıyoruz abi.
Ana telefon neyle var burada?
Kıyaslayamıyoruz.
Bir de şöyle saçımı darayım la. Dur bakayım.
Tara tara.
Ha. Böyle selfie çekenler böyle yapıyor aynanın karşısında.
Aynen o mühim.
Bu yeni jenerasyon direksiyon. Bizimkinden farklı olarak. Abi güle güle bin. Allah kaza bela vermesin. Arkadaşlar paspaslarını değiştim.
Amin, Allah razı olsun. İyisi senin olsun.
Sezgin abime lastikleri verdim. O şey dedi bana. Halıyı ben sevmiyorum dedi. Halıları bizimkine attık. Gördüğünüz gibi. Abi şöyle bakıldığı zaman hiçbir fark yok. Arasında kaç yaş var? 6 yaş mı var?
Yani.
Hemen hemen. Yok ya fazla. Yok 6 yaş var arasında.
6 yaş var.
Özellik olarak yani dış görünüş olarak aynı. Sadece şu marşipiyerler bunun biraz daha sivri geliyor. Bununkiler oval geliyor. Bir de şu önde farkımız var arkadaşlar. Panjur farkı var, tampon. Bu araba 211 kasa. Bu yeni jenerasyon 211 kasa. Tampon farkı. Farlar farklı. Ya farlar aynı ama görünüm farklı. Sisler farklı sadece burada da. Aynı araba arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mercedes'in 124 kasası, bir de bu W211'leri, amiral gemisi, batmayan arabaları.
Aynen. Aynen öyle. Eskimeyen, eskitilemeyen.
Aynen. Sezgin abi gerçekten diyorum, Allah kaza bela vermesin, güle güle bin. Arabayı da jant gösteriyor biliyor musun? 18 jant bunlar, Michelin. Lastiklerimiz var, 4 mevsim. Ben de o avantgard jantları çok seviyorum abi.
Ya onlar da yakışıyor, bunlar da yakışıyor. Yani araba zaten gösteren dış dizayn olduğu zaman jant ve lastik gösteriyor.
Hı hı. Bak seninkinde sunroof da var. Ben de Türkiye'ye gittiğimde ucuzmuş. Bir tane Pimapen Ahmet abiye varayım da Ankara'da. Bizim Ahmet abi var aynacı.
Aynen.
İçten şöyle kollu mollu bir tane Pimapen taktırayım.
Şimdi aslında sunroof sadece sigara kullananlar için tersi olmuş.
<laughs> Hı hı.
Ben sigarayı bıraktım. Sunroof'la araba geldi. Sen sigara içiyorsun, sunroof'un yok.
Evet.
Ahmet kimdi abi Ankara'daki?
Ahmet Aynacı abim. Aykapan PVC. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arabalar aynı arabalar. Hiçbir farkı yok. Kasa olarak aynı. Benimki kumaş. Sezgin abimki deri. Bir de aynalar değişmişler Sezgin abi.
Evet, aynalar.
Aynalar değişmiş abi. Aynı araba arkadaşlar. Bagajlar aynı.
Senin sisler şey mi? Beyaz mı ya?
Dur la, benim bagaj da açık kalmış. Benimkileri de gördüler. <laughs>
Şimdi eksik kalmasın birader. Hayırdır Türkiye'ye uzun yola mı gidiyor?
Kardeşim ben yola gidiyorum. Uykum gelmesin diye alıyorum.
Anladım, anladım.
O da Doritos. Türkiye'ninkiyle aynı lezzette bir cips. O yüzden seviyorum, alıyorum.
Bu ne birader?
O ıslak mendil abi.
Okey. Bunlar ne yapıyorsun?
O cam sil abi.
Gözlerini mi siliyorsun?
Cam sil. Camı siliyorum abi.
Ha, cam sil. Anladım. Tamam, anladım. Sıkıntı yok birader. Ayıpsın.
İşte durum böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de arabaların ciğerlerini açtık. Sezgin abim operatör doktor olarak ciğerlerinden bahsedecek. Şunu da söyleyelim. Arkadaşlar, Sezgin abi dedi ki video yapacağım deyince ya dedi ayıp olur, görgüsüzlük gibi olur. Dedim bu niye olsun abi? Tamam, şartlar farklı, oralarda pahalı olabilir ama buralarda ucuz dedik. Alınması da zor bir şey değil. Zaten 15-16 yaşında da arabalar. Doğru mu abi?
Aynen. Aynen öyle.
Biz bir espri olsun, Sezgin abimin bir anısı olsun diye bu video yapıyor. Aklınıza bir şey gelmesin. Vay övünüyorlar, şımarıyorlar. Burada çöp lan bu arabalar. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi.
Heh, onu söyleyek. Onu baştan söyleyek. Şımarıyor falan demeyin. Ben böyle şeyleri de sevmem. Evet Sezgin abi, bize şunların ciğerini bir anlat bakalım.
Abi anladığımız kadarıyla, dilimiz döndüğü kadarıyla anlatalım.
Operatör doktor olarak <laughs> V6.
Evet, V6 motor dedikleri bu. Hani 3 silindirin üçü bir tarafta, üçü bir tarafta. Tabii, usta olanlar diyecek ki bu ne anlatıyor diye ama hani biz kendimiz için anlatalım abi. Merak edenler için. V6 motor 3000'lik
Turbo.
211 beygir turboları ortada, V6 motorların turbosu ortaya geldi yani silindirleri ayırdıkları için, 3-3 ayırdıkları için turbo orada.
Şimdi üçü burada, üçü orada mı Sezgin abi?
Üçü burada, üçü orada.
Gel abi. Şu benim garibi anlat. CDI motor bu da garibim. 4 silindir 220 motor.
Evet.
Şimdi bunda 4 silindir var.
Abi bu da 4 silindir var abi.
Sıralı. Seninkinde 6 tane var.
Evet abi.
Biz din kardeşi değil miyiz senden?
Evet.
Olmayandan paylaşmak sevaptır.
Sıkıntı yok baba. 1,5 bir buçuk böyle.
Pistonun birini ver de takayım şuraya la. Rampada kalıyor la.
Abi yerin varsa hemen sökü takalım.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Şurada bir boşluk olacaktı Sezgin abi. Bakalım abi.
Abi buradaki iyi.
<laughs>
Abi buraya bak. Şuraya, şuraya takarız onu. Sıkıntı yok.
He, 5-5 olsun kardeşim. 4 bunda 6 onda 10 yapar. Halbe halbe yaparsak 5-5.
Ayıpsın abi. Aynen abi. Dedim ya la bölelim de ayıpsın ya.
He.
Nedir yani?
Dur bakalım, olmayanlarını çalacağım arkadaşlar. Sezgin abi hazır buraya gelmiş.
Abi
Abi Viyana'ya göndermeden gidecek, kaçacak.
aynen.
Ne lazım? Hemen çenç yapacağım. Karışmayın siz. Benim bura komple kumaş gibi, seninki alüminyum folyo.
Sök al abi.
Onu da değişelim abi.
Sök abi.
Başka neyini değişebilir? Ya hiç uğraşmıyor. Plakalar değişecek, sen bunu al git. O daha kolay.
Sıkıntı değil mi baba? Plakayı da değişmeyelim. Bırakayım sana.
<laughs> Arkadaşlar şaka bir tarafa, bu 220 motorlar Almanya'da taksiciler için yapılan bir motor. Yakıt tasarrufu olarak, masrafsız olarak.
Yakıt. Evet. Evet.
Bakımı kolay.
Ve aynen tutulan bir araç.
Ağır bir bakımı yok.
Yani tutulan bir araba diyelim yani. Kendi serisinde aynen.
Zincirli motor bunlar ikisi de.
Evet.
Fakat ya şimdi tutulan bu masrafsız, yakıt düşük ama yola çıktın mıydın da yolu tutan da seninki.
Evet. Ya şimdi Mercedes'in yani ufağı büyüğü fark etmiyor.
Doğru mu?
Hepsi yol tutuşu güzel ama tabii ki hani hızlanma olarak dediğin gibi hani iki silindir daha fazla var ya bizde.
Hızlanma olarak. Heh.
O yüzden biraz daha çabuk koşuyoruz.
İşte birini ona takalım diyorum sen gitmeden, yarı yarıya olsun.
Evet, nasıl tabiri caizse diyelim ki bu da 25'lik, seninki 55'lik diyelim veya 65'lik nefes konusunda diyelim yani koşma yönünden.
Evet. Ama araban ateş ediyor. Güle güle bin Sezgin abi. Sarı plakaydı bu arkadaşlar. Bu Hollanda'nın geçici plakası.
Evet. Bir saatte hepsini hallettik değil mi?
Sol kenarı. Hollanda'da ben Ford'u, benim Ford Hollanda plakaydı.
Evet.
Romanya export yaptım bu arabayı ben. Ben böyle kolay olduğunu bilmiyordum abi.
Çok basitmiş.
Mesela bunu Almanya'da biz ne yaptık benim arabayı arkadaşlar? Bu da Almanya'dan bir tırcıdan aldıydık. Bizim Hakan'ın galeriye getirdiydi. Bu da ilk sahibindendi bu araba. Plakasını düşürüyoruz. Trafikten düşürüyor. Sol kenzeşe değil mi abi?
Evet.
Gümrük plakası.
Geçici plaka olarak.
Geçici plaka. 250 euro gibi masraf yaptıydık. Sen de yanımdaydın hatta, beraber gelmiştik. Senin Fave vardı sattığın araba.
Evet.
Arkadaşlar bu pandemiden dolayı randevu alıyorsun, şu oluyor, bu oluyor. Sigorta yaptırıyorsun, geçici plaka alıyorsun. Arabayı export olarak götürüyorsun Romanya'da, Bulgar'da veya hangi ülkede, Avusturya'da, Hollanda'da açtırıyorsun.
Evet.
Böyle prodüsörler var ama Hollanda'da öyle değil. Adam bilgisayardan, kendi kontrol hesabından, istediği firmadan bize 2 haftalık sigorta kesti. Doğru mu abi?
2 haftalık sigorta kesti. Evet.
Plakalarını söktü. Kağıttan bir aynı plakası ama geçici oluyor bu. Yapıştırdı buraya. Kontrat yaptık aramızda. Şu paraya sattım, bu parayı aldım, imzaladık. Export olması için bize fatura verdi proforma. Onu da kaşeledi. Avusturya'da kayıt olacak çünkü bu araba.
Evet.
Oranın vergi dairesi kaça alındığını, buraya nasıl geldiğini, tüfü var mı yok mu, tüf belgesi de elimizde zaten arabanın. Hepsini yazıhanede oturduğumuz yerde 10 dakikada yaptık arkadaşlar. 10 dakikada arabaya işlemleri bitti. Biz bir saat pazarlık ettik. Türk haklı işte. <laughs> Arabayı almak. Prodüsör 10 dakika, pazarlık bir saat arkadaşlar.
Türk dedim de aklıma geldi. Biz Türk kağıdını <laughs>
He, bak o benim de aklıma geldi. Adam orada hazırlıyorum diyordu.
hazırlıyorum diyordu. Bu ne abi? Arabanın ruhsatı.
Biri ruhsat, biri kafa kağıdı işte.
TÜV kağıdını vermedi, görüyor musun?
Euro şap belgesi.
TÜV kağıdı yok. Bak nereden nereye geldik.
Bence vardır.
Hani abi yok.
Şeye bak, kafa kağıdına bak, hop şurada. Ver onu. Bak abi.
Arkasında mı?
Dur abi bak, bak. Arkasına değil abi. Evet, RDV'si ne? Ha, evet, RDV'si var arabanın.
Bu mu?
Herhalde. Tabii Türk bu. Tarihine bak. Her dilde yazar bak.
Tarih yok ya abi.
Olmaz olur mu abi? Üçüncü ayın, şey, ikinci ayın 13 2021'e kadar. TÜVsüz verir mi abi adam sana arabayı? Var. Evet arkadaşlar var.
Bu senin kafa kağıdın.
O kafa kağıdı abi.
Onlar Almanya'daki tüplerin senin.
Aynen. Tüf kağıdını vermeyi unuttum. Bak.
Evet arkadaşlar. Aha var. Var abi var.
Evet bulduk.
3 Mart 2020, 31 Mart 2021. Ne konuşuyorsun sen? Hamsi peyniri diyorum sana. Al arabanı git buradan.
Abi şimdi
<laughs> Abi şimdi <laughs> bak. <laughs>
açık ve net konuşuyor.
Ya adam her şeyini yaptı verdi bize abi. Adam bu işi biliyor.
Avusturya Hollanda'dan belki de ilk araç alıp Hollanda'dan araç alıp Avusturya'ya kayıt edecek olan belki ben olabilirim.
Avusturya. Senle ben zaten cins adamlarız.
Aynen öyle.
İlklerin adamlarıyız.
Biz macerayı seviyoruz abi. Ya bak bu da eski şey kafa kağıdı.
Ya dedim o benim de vardı. O ne oldu bilmiyorum. Ben bulamıyorum ya faturasını arabanın.
Bu şey işte kafa kağıdı bu abi.
Benim arabada ilk sahibindendi ya. Ben bulamıyorum onu. Ne oldu? Ama ben açtırdım artık.
Arabanın içinde olur o.
Bitti benim iş.
Gerek yok. Onda işi bitti. Çünkü sana başka vereceğim.
Sezgin abi bu arabanın arkaya hiç kimse binmemiş lan.
Vallahi
Benimdeki paspaslar da ayrı bir güzellik kattı ama bak hele ya.
abi lastik aynen.
Sen bana halıları verdin, kandırdın.
Ama lastikler de yakışmaz mı?
Şu çok hoşuma gitti bak.
Evet.
Ah fukaram ah. Abi 35 bin kilometre yapmışsın Seçkin abi. Sende bu yok işte. SBC.
Ne abi o?
Tırrrrt diyor ya. Şu. SBC olmaz olasıca. Gene hata verdi.
Hı hı.
Arızaya düşerse kırmızıya dönmedi gerçi de. Dönerse hapı yuttuk abi. 2500 euro diyorlar.
Aynen.
Bir çıkma mıkma bir şey uyduracağız. Tamiri varmış gerçi. Beynini yapıyorlarmış Türkiye'de de onu. Öyle diyorlar. SBC'nin.
Ha. Ne diyorlar ona Türkçesi yeni
Format. Rezerve. Şey.
rezerve değil ya. Revizyon mu diyorlar?
Revizyon evet.
Ha, revizyon diyorlar.
Abi senin fan niye böyle? Farklı.
Ne var ki abi?
Benimki bak farklı. Seninki farklı.
Abi sen onu dedin de birader. Benim hani burada kayışma iş nerede lan?
He görünmüyor. Senin araba kayışsız abi. Don lastiği takmışlar. <laughs>
La hakikaten yani bir şey kopmuş olsa bir şuraya bak abi.
Evet. <laughs> Buraya gümrükte adam sok kaçır la. <laughs>
Yani adamlar şeyi dorsenin altına akise kendilerini bağlamışlar ki.
Ya. Ha. Ulan dur lan, bu duyan olur da girer içine içine. Biz ondan uğraşmıyor ondan sonra. Evet arkadaşlar, durum böyle. Bizim koca Mendereslerle bir anımız olsun dedik. Araba tanıtımı, araba tanıtımı diyordunuz. Alın size araba tanıtımı.
Aynen.
İşte böyle. Aa, benim araba da tertemiz canım.
Cillop cillop.
Ulan şu araba iki sefer gelin arabası oldu biliyor musun Türkiye'de?
Maşallah abi.
Hayırlı işlere karıştı ha. Onun duası yeter la.
Pardon usta, sen görmeden sen başka yerleri çek.
Niye? Neyi mi çalacağım?
Yok lan bir şey çalmayacağım. Bir şey çalmayacağım birader, ayıpsın.
<laughs> Ha, bardağı mı alacağım orada? Bardağı mı kalmış?
Vatandaş kahvesini içmiş, çöpünü oraya bırakmış.
O vatandaş da sen vatandaşsın değil mi?
Yok canım.
Tabii canım.
Yok baba, ben değilim o ya. Ben değilim arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sezgin abimi Viyana'ya göndereceğim.
Aynen. Allah nasip ederse.
Arabasını aldık Hollanda'dan.
Allah razı olsun kardeşimden.
Ne yaptım ki senin için? Hiçbir şey değil. Sen, Allah senden razı olsun, beraber yola çıktık, sana araba sürdürdüm.
E olsun abi, ne olacak?
Ben daha bugün öğlenden geleceksin. Benim takoyu etmeyecekti buraya. Senin sayende geldik.
Anlaşıldı.
Ama mancısın abi, emayencisin, sevmiyorum seni.
Yarın.
Dafçı değilsin sen.
Tamam kardeş, alacağın olsun. Yani anlayacağın dünkü yolun hatırına yarınki mangalı sana yüklüyoruz.
Arkadaşlar kavga çıkarayım da mangal yakmamaya uğraşıyorum. Siz farkında değilsiniz. Git abi bak, yarın çok kötü fırtına falan geliyor.
Ne diyor?
Abi kardeş olacağım. Ben meteorolojiyi dinledim. Sen bugünden çık git.
Birader benim cuma gününe kadar zamanım var.
Abi zamanın var da kardeş var.
Erciyes'in karı eridiği zaman ben gideceğim.
Abi bak, polise ne şikayet dediler, bu yurt dışından geldi buraya dediler. Karantinaya niye girdi?
Abi 10 gün karantinayım. 10 gün karantina birader.
Abi kurbanım olayım, mangalın parasını vereyim de git la, git orada kendin yak la.
Tamam. Tamam. Allah razı olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla kalın, dostla kalın.
Abu Viyana'ya gidiyorlar. Benim memlekete bol bol selam söyle Sezgin abi.
Ve aleykümselam.